Hepinize merhabalar. Öykü Şahin ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün tripod baş duruşuna doğru giden bir akışta karşınızdayım. Hazır olduğunuz zaman matımızın üzerinde buluşalım. Hazırsanız eğer basitçe bir bağdaşta ya da bu şekilde benim oturduğum gibi kalçayı topukların üzerine doğru düşürerek oturabilirsiniz. Birkaç nefesliğine gözlerini kapatmanı isteyeceğim. Nefesini bulmak için. Her nefesinle birazcık daha bu ana yerleşmek için nerede olduğunu, neden burada olduğunu, niyetini fark etmek için. Aldığın nefesle kuyruk sokumundan başın tepesine doğru uza. Verdiğin nefesle omuz başlarını geriye ve aşağıya doğru yuvarla. Bir sonraki aldığın nefese gözler yavaşça açılsın. Verdiğin nefesle ellerin matına yerleşsin. El bilekleri omuzların altına, dizlerim kalçalarımın altına yerleşiyor. Ayakların üzerini yere bırakacağım bu kedi inek için. Aldığın nefese kuyruk sokumunu geriye ve yukarıya doğru itmeye başla. Göğsünü kolların arasından öne ve yukarıya doğru gönder. Omuzlar kulaklardan uzak. Verdiğin nefesle kedi olmaya başla. Kuyruk sokumunu topuklara doğru itip göbek deliğini alt kaburgalara doğru çekiyorum. Çene göğse yakınlaşırken ellerimle yeri kendimden uzaklaştırmak ister gibi itiyorum. Aldığın nefesle açılmaya başla. Dirsekler kilitli ve dirseklerin içi, yani dirseklerin gözü matın ön kısa kenarını gösteriyor. Verdiğin nefesle kedi ol, ellerinle yeri it, kalbini yerden mümkün olduğunca uzaklaştırmayı düşün. Aldığın nefesle açıl. Omuzlar kulaklardan uzak. Verdiğin nefesle kapan. Kendi nefes hızında devam et. Birkaç nefes daha dikkatini omurganda tutarak. Yapmış olmak için değil, hissetmek için. Tripod baş duruşuna doğru gideceğiz. Bu akışın sonunda duruşa henüz uzak olduğunu fark etsen bile akışın sonunda bu pratiği sık sık uygulamak muhakkak güçlenmeni sağlayacaktır.
Son kez aldığın nefesle açıl. Omuzlar kulaklardan uzak. Verdiğin nefesle kedi ol. Kalbini yerden mümkün olduğunca uzaklaştır. Bakışlar el baş parmaklarının arasında bir noktaya gelsin. Burada nefes al. Kedi sırtını korumayı, muhafaza etmeyi düşünüyorsun hala. Verdiğin nefesle ayakların üzerini yere bastırarak dizlerini yerden bir lokmacık kaldırmanı isteyeceğim. Çok az, çok fazla, çok büyük bir hareket düşünmüyoruz. Aldığın nefesle tekrar dizleri yere bırak. Verdiğin nefesle bir kez daha. Alt kaburgalar birbirine yakın. Bel çukurunu doldur. Sırtın kedi sırtı. Aldığın nefesle dizler yere. Son kez verdiğin nefesle yukarıya. Dirsekleri birbirine mıknatısla. Dirseklerin içi matın ön kısa kenarını gösteriyor. Burada nefes alırken tekrar dizleri yere bırak. Verdiğin nefese ayak parmaklarını yere takıp kuyruk sokumunu geriye ve yukarıya doğru itmeye başla. İlk aşağı bakan köpeğine yerleşmek için hareketli bir aşağı bakan köpek olabilir. Dizleri sırasıyla pedallayabilirsin. Biraz önce yerde sırtımızı kedi sırtı yapıp ayakların üzerini yere bastırarak dizleri yerden kaldırdığımız noktada merkezimizde oluşan o his olacak. Tripoda gittiğimizde aradığımız his. Sadece tripoda değil, bütün ters duruşlarda merkez bölgedeki core'umuzdaki o aktivasyonu arıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki aldığın nefesle dizlerin sabit kalsın. Bakışlar iki el arasına doğru gelsin. Sağ ayakla öne doğru büyük bir adımla gel. Solu da çek ve kapan. Aldığın nefesle yarı yol açıl. Göğüs kafesi ve yüz yere paralel. Verdiğin nefesle kapan. Dizlerin yumuşak kalabilir. Aldığın nefesle kollarla gökyüzüne doğru uza. Verdiğin nefesle eller kalpte. Aldığın nefesle uza. Bakışlar parmakların arasından tavana. Verdiğin nefesle ikiye katlan. Yarı yol açıl. Nefes al. Omuzlar kulaklardan uzak. Verdiğin nefesi eller yere köklensin. Sağ ayak geriye, solu da çek. Plankini bul. Dirseklerin içini matın ön kısa kenarına doğru çevirmeyi sürdür. Burada nefes al. Verirken chaturanga. Ayakların üzeri yere gelsin. Kobra ya da yukarı bakan köpek. Omuz başlarını kulaklardan uzaklaştır. Bacaklarını şarj et. Verdiğin nefesle kuyruk sokumunu geriye ve yukarıya doğru it tekrar. Aşağı bakan köpeğini bul. Bakışlar iki el arası. Sol ayakla öne doğru büyük ve sessiz bir adımla gel. Sağı da peşi sıra çek ve kapa. Yarı yol açıl, nefes al. Kapan tekrar. Boşalt nefesini. Kollarla gökyüzüne doğru uza. Topuklarla yeri ittiğini hisset her daim yukarıya doğru uzarken. Verdiğin nefesle eller kalpte. Aldığın nefesle uza. Verdiğin nefesle kapan.
Yarı yol açıl. Nefes al. Eller yere. Sol ayak geriye. Sağı da çek. Plank. Burada nefes al. Verirken chaturanga. Ayakların üzeri yere. İt yeri kendinden uzaklaştırmak ister gibi göğsünü aç. Verdiğin nefesle aşağı bakan köpek. Aldığın nefesle sağ topukla üç bacaklı köpek için uza. Verdiğin nefesle bakışlar iki el arasına. Sağ ayak gelip oraya yerleşsin. Arkadaki ayağı yan yatırarak yere kökle. Savaşçı iki için her iki topuk aynı hizada. Sağ dizini sağ ayak serçe parmağına göre hizalayarak ayak bileğinin üzerine gelinceye kadar bük. Omuz başlarından el parmak uçlarına kadar kolların aktifleşsin. Bakışlar sağ el parmak ucunda. Göğüs geniş. Başın tepesine doğru uzadığını hisset. Bir sonraki nefesinde el parmaklarını kuyruk sokumunun arkasında birbirine ör. Alçak gönüllü savaşçı için sağ omzunu sağ dizinin içine ya da üzerine doğru indirmeye başla. Birbirine ördüğün parmakların da kuyruk sokumundan uzaklaşsın. Başını boynunu tamamen rahat bırak. Sol iç bacağı yerden bir milim daha uzaklaştırmayı düşün. İç bacaklar birbirine mıknatıslı. Kürek kemikleri arkada öpüşüyor. Sağ dizini bükmeye devam et. Aldığın nefesle yavaşça doğrul. Parmaklar çözülsün. Eller yere. Arkadaki ayak öndekinin yanına kapan. Yarı yol açıl. Nefes al. Boşalt nefesini. Tekrar kapan. Aldığın nefesle kollarla gökyüzüne doğru uza. Verdiğin nefesle kolların uzamaya devam etsin yukarıya. Kalçayı sandalyeye doğru düşürmeye başla. Vücudun ağırlığını topuklara doğru aktar. Burada nefes al. Verirken yavaş yavaş kalçaları yere doğru düşürmeye başlayacağız arkadaşlar. Ellerinden yardım alabilirsin kalçalarının yere sessizce inmesi için. Bir sonraki nefesine karşıdan ağır bir şey geliyor da onu itmek istiyormuşum gibi el bileklerimi fleksiyona sokarak ve arkada kürek kemiklerini birbirinden uzaklaştırmayı düşünerek aktif bir şekilde kollarımı öne doğru uzatacağım. Burada nefes al, verirken sağ dizini sağ dirseğin üzerinde, kolun üzerinde bir noktaya doğru çek. İtmeye devam et o ağır şeyi, nefes al. Verirken sol dizini de sol dirseğin üzerine doğru çek. Sırtın kedi sırtı. Bakışlar yumuşak. Ayaklarını point yap. Orada kal. Kollarındaki canlılığı koru. Nefes al. Verirken yavaşça ayaklar yere, kollar rahatlasın. Bir kez daha gideceğiz aynı duruşa hazır olduğun zaman. Azıcık soluklanalım.
Kollarımı tekrar ileriye doğru uzatıyorum. Kürek kemiklerini birbirinden uzaklaştırıp sırtımı kedi sırtı yapıyorum. Burada nefes al, verirken dizleri sırasıyla çek tekrar kolların üzerine, itmeye devam et. Nefes al, ver. Yüz yumuşak, çeneyi gevşet. Bir sonraki nefesinde yavaşça ayaklar yere gelsin. Bağdaşa gelip oradan ellerini matına yerleştirip aşağı bakan köpeğini bulabilirsin. Orada buluşalım. Aldığın nefese sol topukla üç bacaklı köpek ol. Verdiğin nefesle bakışlar iki el arası. Sol ayak gelip oraya yerleşsin. Arkadaki ayak kırk beş derece. Sol dizim sol ayak bileğinin üzerine hizalansın. Savaşçı iki. Yumuşak bakışlarım sol el parmak ucunda. Göğsüm açık. Sağ ayağın dış kenarına iyice kökleniyorum. Sağ iç bacağı yerden birazcık daha havalandırırken. Burada nefes al. Verirken el parmakları kuyruk sokumunun arkasında birbirine örülsün. Göğsünü aç ve yavaşça sol omzunu sol dizin üzerine ya da içine doğru düşürmeye başla. Sağ ayağın dış kenarına köklenmeye devam et. Çeneyi gevşet. Aldığın nefesle yavaşça doğrulmaya başla. Verdiğin nefesle parmaklar çözülsün. Eller öndeki ayağın içinde ve dışında yere, arkadaki ayak da öndekinin yanına kapan. Yarı yol açıl. Nefes al. Verdiğin nefesle tekrar kapan. Kollarla gökyüzüne doğru uza. Verdiğin nefesle tekrar sandalye için kalçaları geriye ve aşağıya doğru düşürmeye başla. Vücudun ağırlığı topuklara doğru kaysın. Burada nefes al. Verirken eller yere. Karga için. Ayaklar yerden kalkmıyorsa bile vücudun ağırlığını yeteri kadar öne aktararak ayak parmaklarında iyice hafiflemeyi düşün. Dirsekleri birbirine mıknatısla. Nefes al. İstersen çaturangaya sıçra. İstersen ayakları tek tek çekerek planke. Oradan çaturanga, yukarı bakan ya da kobra, göğsünü aç. Verdiğin nefesle aşağı bakan köpek. Bir sonraki aldığın nefesle sağ topukla uza. Aynı akışa gideceğiz tekrar. Verdiğin nefesle ayak iki elin arasına gelsin. Arkadaki ayak kırk beş derece. Savaşçı iki. Burada nefes al. Verirken el parmakları örülsün. Humble warrior. Alçak gönüllü savaşçı için başını boynunu rahat bırak. Sol iç bacağı aktive etmeye devam et. Eller de belinden uzaklaşsın. Aldığın nefesle yavaşça doğrul. Verdiğin nefesle parmaklar çözülsün, eller yere. Arkadaki ayak öndekinin yanına ve kapan.
Yarı yol açıl. Nefes al. Tekrar kapan. Boşalt nefesini. Aldığın nefesle, kollarla gökyüzüne doğru uza. Verdiğin nefesle sandalyeye otur. Bir kez daha. Sandalyede nefes al. Verirken eller yere. Karga. Bakışlar karşıya. Topukları kalçalara mıknatısla. Sıçrayabilirsin ya da doğrudan planke yerleşebilirsin. Sonrası yukarı bakan köpek ya da kobra olsun. Verdiğin nefesle aşağı bakan köpek. Sol topukla üç bacaklı köpek ol. Verdiğin nefesle bakışlar iki el arasına. Sol ayak gelip oraya yerleşsin. Savaşçı iki. Nefes al. Parmaklar örülsün, göğsünü aç. Omuz başları geriye ve aşağıya. Yavaşça kapanmaya başla. Sol dizini derin bükmeye devam et. Aldığın nefesle yavaşça doğrul. Verdiğin nefesle parmaklar çözülsün, eller yere. Arkadaki ayak öndekinin yanına kapan. Yarı yol açıl, nefes al. Tekrar kapan, nefesi boşalt. Aldığın nefesle kollarla uza. Verdiğin nefesle sandalyeye otur. Burada nefes al. Verirken eller yere. Karga. Chaturanga. Yukarı bakan, aşağı bakan. Hmm. Derin bir nefes al. Yavaşça boşalt. Bir kez daha nefes al. Yavaşça boşalt. Bir kez daha uzun derin bir nefes. Yavaşça boşalt. Aldığın nefesle yavaşça dizler yere. Verdiğimiz nefesle yavaş yavaş tripoda doğru gitmeye başlayacağız. Ellerin arası omuz genişliği. Bileklerimi dirseklerimin altında kalacak şekilde ayarlayacağım. Başın tepesini ellerimin tam önüne ve ortasına yerleştireceğim arkadaşlar. Dirsekleri birbirine mıknatıslıyorum. Dirseklerin içini hala matın ön kısa kenarına doğru çevirmeyi düşünüyorum. Başımı yerleştirdikten sonra eğer ellerimin önde kaldığını ya da geride kaldığını hissediyorsam dirseklerin arkası doksan derece olacak şekilde ellerinizi, ellerinizi tekrar ayarlayabilirsiniz.
Burada nefes alacağız. Önce yarım tripoda doğru gideceğiz. Verdiğin nefese dizleri yerden kaldır ve yürümeye başla ayaklarına. Sağ dizini sağ kolunun, sol dizini sol kolunun üzerine yerleştir. Dirsekler birbirine mıknatıslı. Göbek deliğini omurgana mıknatıslamaya devam et. Ellerin dört köşesinde ağırlık hissetmeni istiyorum. Ellerinle yere it. Burada nefes al. Verirken yavaşça ayaklar yere, dizler yere. Çocuk, kolları geriye doğru çekebilirsin. Omuzlarının hiçbir iş yapmadığına emin olmak için. Bir sonraki aldığın nefesle alnın yerden uzaklaşsın. Eller tekrar yerleşsin omuz genişliği olacak kadar. Bu sefer eğer denemek istiyorsan tam versiyonuna doğru gidebilirsin. Ayakları istiyorsan bacakları tek tek yukarıya kaldırabilirsin. İstiyorsan yine dizleri, ben öyle yapacağım, kolların üzerine yerleştirip oradan iç bacakları birbirine mıknatıslayarak tavan üzerine yıkılıyordu onu itmek istiyormuşsun gibi düşünerek bacakları yukarıya doğru gönderebilirsin. Duvar kenarına geçmek istiyorsan serbestsin elbette ve videoyu burada durdurup istediğin kadar çalışabilirsin ya da istediğin kadar dinlenebilirsin. İç bacakları birbirine mıknatısla eğer yukarıya kalktıysan, ayak parmakları point, kalçalarını sık, ellerinle yeri itmeye devam et. Ve yavaşça tekrar aşağıya doğru inebiliriz. Çocukta buluşalım arkadaşlar. Acele etmene gerek yok. Kendi hızında devam et. Bir sonraki aldığın nefesle tekrar alnın yerden sıyrılsın. Ellerin yere gelsin. Verdiğimiz nefesle dizleri geriye doğru çekip ayak parmaklarını takıp plankte buluşalım. Ellerine yere itmeye devam et. Göğsünü, kalbini yerden mümkün olduğunca uzaklaştırmayı düşün. Burada nefes al. Verirken dirsekler ellerin olduğu yere dirsekler gelsin. Dirsekleri sırasıyla yere indir. Ön kollar birbirine paralel. Ayak parmakları hala takılı. Forearm plank'teyim. Aldığın nefesle ayak parmaklarını takılı tutmaya devam ederek karnını ve uyluklarını yavaşça yere doğru bırak. Omuzlar kulaklardan uzak, göğsünü aç. Verdiğin nefese tekrar forearm plank'e doğru it kendini. Göbek deliğini alt kaburgalara mıknatısla. Aldığın nefesle düşür kalçaları.
Verdiğin nefese forearm plank. Bu iki. Üç. Dört. Beş. Dirseklerinle yeri it. Gövdeni, göğsünü yerden mümkün olduğunca uzaklaştırmayı düşün. Kalçalarla omuzlar aynı hizada. Beş. Burada kal. Çeneyi gevşet. Yumuşak bakışlar çok zorluyorsa dizlerini olduğu yerden yere bırakabilirsin. Orada kalmaya devam et. Bir sonraki nefesinde yavaşça dizler yere, kalça topukların üzerine çocuk. Aldığın nefesi omurları tek tek birbirinin üzerine koyarak doğrulmaya başla. Verdiğin nefesi bacakları öne doğru uzat. Sol bacağın uzun kalsın. Sağ dizini bükerek sağ ayak tabanını kendine doğru çek. Sağ el parmak uçları kuyruk sokumunun bir adım arkasını bulsun. Sol kolumla sağ dizime sarılacağım. Önce uza, kuyruk sokumundan başın tepesine doğru. Verdiğin nefese göğüs kafesini sağ tarafa doğru çevirmeye başla. Boynun rahatsa bakışlar sağ omuzdan geriye doğru. Sol topuğu da aktif bir şekilde ileriye doğru itmeyi sürdür. Orada kal. Tripodu yapmış olabilirsin, yapmamış olabilirsin, sadece denemiş olabilirsin. Çok uzakta olduğunu fark etmiş olabilirsin. Çok normal. Çalışmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Tek yol var. Pratik, pratik, pratik. Aldığın nefesle bakışlar öne. Kolun dizinden kurtulsun, sağ bacak uzasın. Sol dizini bükerek sol ayak tabanını yere koy. Sol el parmak uçları kuyruk sokumunun bir adım arkasına, sağ kolun sarılsın dizine. Sağ topuğu da ileriye doğru itmeyi sürdür. Nefes al, uza. Verirken göğüs kafesini yükselterek, havalandırarak ve burguya sokarak sol tarafa doğru aç. Aldığın nefesi ortaya doğru gel. Verdiğin nefesle kolun dizinden kurtulsun ve sırt üstü uzan. Yarım köprü için ayakların arası kalça genişliği ve iç kenarları birbirine paralel olacak şekilde yerleşsin. Belki azıcık daha topuklara yakınlaştırmayı düşünebilirsin kalçaları. Kollar bedenin iki yanında. Aldığın nefesle belinle matın arasındaki boşluğu kapat. Leğen kemikleriyle alt kaburgalar arasındaki mesafeyi kısalt. Verdiğin nefesle kalçaları yukarıya doğru gönder.
Bir sonraki nefesinde burada kalabilirsin ya da el parmaklarını birbirine örerek kuyruk sokumunun altında birleştirebilirsin. Omuzları birkaç hareketle altına doğru topla. Göbek deliğini içeri ve yukarıya doğru çekmeye devam et. Birbirine ördüğün el parmakların topukları kovalasın. Kolların aktif. Çeneyi gevşet. Nefes al. Verirken parmaklar çözülsün. Yavaşça tekrar kalçaları yere doğru bırakıp dizleri göğsüne doğru çek. Sarılıp bastır. Ufak ufak sağa sola doğru sallanabilirsin ya da sabit kalabilirsin. İyice sıkıştır, uylukları göğüs kafesine çekebildiğin kadar çek. Verdiğin nefesle şavasana için bacaklar uzasın. Ayakların arası en az mat genişliği kadar açılsın. Kollar bedenden uzak. Gözler kapansın. Ayaklarının, bacaklarının, kalçalarının, sırtının ağırlaşmasına izin ver. Omuzlarını fark et. Bırak omuzların, kolların, el parmak uçlarında gevşesin. Çene gevşek. Yüzün yumuşacık olsun. Şavasana.
Aldığın nefes derin olsun. Ayakların arası kapanabilir yavaşça. Kollarla başın tepesinden geriye doğru uzayıp iyice gerinebilirsin. Bir sonraki nefesinde dizlerini bükerek ayak tabanlarını yere bas. Bu noktadan sonra gözler istediğin bir noktada açılabilir. Sağ tarafına doğru dönerek yat. Aldığın nefesle kendini bağdaşa doğru gönder. Eller kalbin önünde birleşsin. Çok teşekkür ediyorum bu pratikte de bana eşlik ettiğin için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.